Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte limonata yapımı çekeceğiz. Bir yarım malzeme limonata yapımı, 4 tane yarım limon, şeker ve bir bardak. Evet, şimdi limonu şey yapacağım. Böyle sıkacağım. Sıkınca suyu buraya gelecek ve limonata suyunun yarısını yapmış olacağız arkadaşlar. Sıkıyorum şimdi. Hadi. Çekirdekleri düşmesin diye de şey yapıyoruz. Böyle kullanacağız bu videoda. Evet, birincisi bitti. Şimdi ikincisine geçiyorum. Sıkıyoruz. Evet. Şey yaptık arkadaşlar. Bu da bitti. Üçüncüsüne geçiyorum. Sıkıyorum. Sıkıyoruz böyle. Ben böyle sıkma yapacağım biraz. Şimdi böyle devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar suyu unutmuşuz. Videoyu duraklatıp aldık şimdi. Evet, biraz da su lazım arkadaşlar. Dördüncüsüne geçtik. Böyle sıkacağım ben. Evet, bitmek üzere. Evet, bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dördü de bitti. Evet, şimdi limonatayı sıkıyoruz arkadaşlar. Döktük arkadaşlar. Şimdi birazcık su koyuyoruz. Evet, koyduk arkadaşlar. Şimdi biraz da şeker ekleyeceğiz arkadaşlar. Şeker en önemli malzeme. Biraz fazla dökmemiz gerekiyor. Ne yetti arkadaşlar. Karıştırıyoruz. Şimdi birazcık daha su dökeceğiz arkadaşlar.
Çok azıcık daha. Ve arkadaşlar, limonatamız bitti. Evet arkadaşlar, video duraklatıp böyle şey yapmaya çalıştık. Hani çizgi filmlerde olur ya böyle zenginlerin yaptığı gibi. Şimdi oturup tadına bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içiyoruz şimdi. Çok ekşi ve tatlı olmuş arkadaşlar. Sen çok limon ve çok şeker attım. Bunu ben video dışında bitireceğim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bay bay. Bay bay.